Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine ben Senem hocanız. Özledim size. Siz de umarım beni özlemişsinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Birlikte veri analizi konusunu işliyoruz ve bitiriyoruz. Zaten bir derslik bir konu. Aslında bir derslik değil tabii, çok derslik ama biz onu bir derste indirgeyeceğiz. Sonrasında da yeni nesil sorular çözülecek. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Veri analizinde biz grafikleri öncelikle anlayacağız arkadaşlar. Sütun grafiğini ne yaptık? beşinci sınıfta, altıncı sınıfta, hatta altıncı sınıfta demeyelim, beşinci sınıfta özellikle gördük. Sütun grafiğinde veriler arasında ne yapmamız gerekiyor? Karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Yani aslında karşılaştırma yapmaya en uygun grafik sütun grafiğidir. Artışlarda, azalışlarda. Bakın burada zaten ben notlarımın arasında bu şekilde yazmıştım. Bakın veriler arasında karşılaştırma yapmaya en uygun grafik sütun grafiğidir. Yani uzunluklar, oy miktarları, satılan ürünler, bir sınıftaki en sevilen renkler, notlar, bunların hepsi nasıl en uygun grafik nedir? Sütun grafiğidir. Çizgi grafiğinde ise artış ve azalışlar arkadaşlar. Bakın karşılaştırma yapmaya neymiş? Sütun grafiğiymiş. Çizgi grafiğinde ise ne var? Artış ve azalışlarını göstermeye en uygun grafik var. Yani hava durumlarındaki sıcaklık değişimleri, şirketlerin gelir ve gider durumları, belli kişilerin çözdüğü soru sayıları, ne yaparız? Artışını azalışını görürüz. İşte öğrencilerin sınavdan aldığı puanların değişimleri, bunlar hepsi çizgi grafiğinde uygun olacaktır. Peki geldim daire grafiğine. Daire grafiğinde ise verilen bütün içerisindeki oranını göstermeye, verilerin bütün içerisindeki oranını göstermeye en uygun grafiktir. Mesela oyların dağılımı, işte gelir dağılımı, işte ne yapıyoruz? Bir maaş alıyoruz, işte eve gelen paramız var ve bu para işte kiraya gidiyor, işte mutfak masrafına gidiyor, elektriğe gidiyor, suya gidiyor. Bunların dağılımlarını göstermemiz için uygun olan nedir? Daire grafiğidir. İki veri hakkında karşılaştırma yapmayı kolaylaştırır arkadaşlar. Tamam mı? Karşılaştırma yapmak için sütun grafiğinde ne demiştik? Veriler arasındaki karşılaştırma yapmaya en uygun grafik demiştik. Fakat iki veri hakkındaki karşılaştırma yapmayı kolaylaştıran hangisiymiş? Daire grafiğiymiş. Daire dilimi sayısı fazla olmamalı. Yani on beş, yirmi, otuz falan böyle yok bir şey, tamam mı? Ne kadar az olursa bizim için o kadar etkili ve o kadar kolay çözümü olacaktır diyorum. Ve hemen ikinci slaytıma geçiyorum.
Sütun grafikleriyle ilgili, yani bizim verisel olarak söylememiz gereken şeyler aslında bunlardan ibaret. Ee, en çok daire grafiğinde işlem yapacağız. Onda da oran orantıyı kullanacağız. Zaten sorularda da göreceksiniz. Aşağıda verilen e, grafik çiftinin, çiftçinin diyor, pardon <laughs> çiftinin demişim. Bir çiftçinin ektiği ürünlerin yıllara göre elde ettiği mahsullerin miktarını vermektedir demiş. Bakın sütun grafiği için ne demiştik biz az önce? Hemen bakın. Karşılaştırma yapmaya en uygun grafikti. Hatırladık mı? Evet. O zaman ne yapıyorum şimdi ben? Burada gördüğünüz üzere bir sütun grafiği var. Karşılaştırma yapmam kolay olacaktır diyoruz. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Bakalım A şıkkına. Bunu biraz kaydırmışız. A şıkkına bakalım. iki bin on yedi yılında toplam kaç ton mahsul elde edilmiştir diyor. Şimdi iki bin on yedi neyle gösteriliyormuş? Evet, kırmızılarla gösteriliyormuş. O zaman bakıyorum. Burası iki. Burası beş. Burası altı. Burası ne? dört. iki, beş daha yedi. altı daha on üç. dört daha ne yaptı arkadaşlar? on yedi yaptı. Peki on yedi ne? Ton. Neden? Çünkü bize bakın burada miktarını verir. Bazen de çarpı yüz der, bazen çarpı on der. Bunlara dikkat ediyorsunuz, tamam mı? on yedi tonmuş. iki bin on sekiz yılında toplam kaç ton mahsul elde edilmiştir diye sormuş. Bakın iki bin on sekiz yılında da sarıyla gösterilmişti. O zaman baktım. Burası sekiz, burası beş, burası iki, burası üç. sekiz, iki daha on, beş daha on beş, üç de burada on sekiz ton. Gördük mü? Buğdayın diyor mahsulü kaç ton artmıştır demiş. Bakın kaç ton artmış? Artışlara bakalım. on yedi tondu iki bin on yedide, iki bin on sekizde on sekiz ton oldu. Aradaki fark ne? bir ton. Peki şimdi bakalım. Ee, pardon pardon buğdayınkini demiş. Ben hemen orada bir atlamışım. Hemen düzeltelim orayı. Şöyle sildim. Özür dileyerek. Şimdi bakıyoruz. Buğdaydan sormuş bize. Buğdayda, buğdayda gördük mü? Buğdayda. Şimdi iki ton iki bin on yedide vardı. sekiz ton ne oldu? iki bin on sekizde oldu. Ne kadar arttı? sekizden ikiyi çıkarttım. altı ton artış olmuş oldu. Peki en az artış hangisinde olmuş deseydim, bakın arpada hiç değişmemiş, gördük mü? Peki sonra mısırda aradaki fark en küçük. Karşılaştırma yapabilmemiz için en kolay, en basit grafik türü sütun grafiğidir. Geldim ikinci bir örneğime. Bakın burada bir daire grafiği var. Tabii benim görüntümün altında kalmış. Hemen onu düzelttim.
Evet. Yukarıda verilen grafikte bir okuldaki otuz kız ve altmış erkek öğrencinin dağılımını göstermektedir. Buna göre erkekleri ifade eden daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? Şimdi bakın arkadaşlar. Benim bu merkez açımın tamamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. Doğru mu? Güzel. Benim toplam öğrenci sayım kaç? altmış, otuz daha doksan. Peki doksan öğrenci, doksan öğrenci bunun tamamı yani üç yüz altmış dereceyi gösteriyorsa, üç yüz altmış dereceyi gösteriyorsa neyi sormuş bize? Erkekleri demiş. Erkekler kaç kişi? altmış kişi. O zaman altmış öğrenci acaba kaç dereceyi gösterir diye ne yapıyoruz burada? Bir orantı kuruyoruz. Doğru orantı oluyor ve içler dışlar çarpımı yapıyoruz. altmış çarpı üç yüz altmış ne olmak zorunda? doksan çarpı x. Her iki tarafı ne yapıyorum? X'in katsayısına bölüyorum. Bakın burada da sadeleştirmeleri yapalım. doksanı doksana böldüm bir, üç yüz altmış doksana böldüm dört. altmışta da dördü çarptım, ne oldu? X dediğimiz şey iki yüz kırk derece olmuş oldu. Peki başka bir yöntem daha göstereyim bununla ilgili size. Hemen gösteriyorum. Şimdi benim sınıf mevcudum kaç kişiydi? doksan kişiydi, doğru mu? Evet. Benim eğer doksan kişilik bir sınıf mevcudum, pardon okul mevcudum nedir? üç yüz altmış derece ise altmış kişilik x'tir dedik az önce. Gördük mü? Süper. Şimdi buradan bakıyorum. Bakın doksan üç yüz altmış arasında bir bağlantı kurarsam burası dört katı değil mi? O zaman ne olacak? altmışın da dört katı olacak. O zaman iki yüz kırk dereceyi buraya direkt yapıştıracaksın. Haydi bakalım devam ediyoruz bir sonraki örnekle. İki ilin aylara göre ortalama sıcaklığı karşılaştırılmıştır diyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Şimdi Van'da hava sıcaklığı en soğuk ay hangisidir demiş. Van'a bakıyorum. Vişne rengine benziyor. En soğuk. En soğuk nerededir? En alttadır. Yani Aralık ayındaymış. O zaman Aralık yazıyorum buraya. Çorum'da hava sıcaklığı en sıcak ay neresi? Bakalım. Hemen Çorum sarıyla gösterilmiş en sıcak neresi? Bakın o da Aralık ayı. Çorum ve Van hangi ayda hava sıcaklığı eşittir diye sormuş. Eşit olabilmesi için çizgilerin üst üste gelmesi gerekiyor. Noktaların, o da burası. Neresiymiş? Hangi aymış? Ocak ayıymış. Çorum'un hangi ay aralığında hava sıcaklığı değişimi fazla, en fazlasını göstermiştir diyor. Bakıyoruz şimdi en fazla değişim nerede göreceğiz? Bakın çizgilerin uzunluğundan daha net anlayabilirsiniz. O da burasıdır. Gördüğünüz üzere on dörtten nereye düşmüş? sekize düşmüş, yani altı birim. sekizden on ikiye çıkmış dört, on ikiden ona inmiş iki. En fazla değişim nerede? Aralık, Ocak ayı.
arasında diyoruz. Geldim bir sonraki soruya bakın. Bir sonraki soruda diyor ki bir çiftçi var ve ürünlerle tonları, şurası ton, benim hemen görüntümün altında yazan ton miktarı, yani ürün miktarı. Soğan yüz ton, sarımsak yirmi beş ton, patates yetmiş beş ton üretilmiş. Buna uygun diyor daire grafiğini çiziniz demiş. Şimdi bir daire grafiği çizeceğiz. Önce biz bir dairemizi çizelim şuraya. Evet, bir daire oluşturduk. Şimdi buna bağlı olarak bir grafik elde etmeliyiz. Peki arkadaşım, benim şimdi toplam ürettiğim miktar ne? yüz, yirmi beş burada yüz yirmi beş, yetmiş beş daha iki yüz ton toplam ürettiğim miktar değil mi? iki yüz ton. Peki iki yüz ton, iki yüz ton benim üç yüz altmış dereceme denk gelmiyor muydu? Az önce de yapmıştık. Tamamı, bunun tamamı ne olması gerekiyor? Şurası merkez olmuş olsa üç yüz altmış derece olması gerekiyor. E, o zaman soğan miktarı yüz ton olduğuna göre yüz ton x'tir diyoruz. Açısıyla alakalı bulacağız biz daire grafiklerinde. E, o zaman burada bakın iki yüzü ikiye bölmüş. O zaman üç yüz altmışı ikiye böleceğim. Ne çıktı? yüz seksen derece çıktı. Ya da içler dışlar çarpımı yaparsın, yine aynı şeye ulaşırsın. Hiçbir sıkıntı olmaz. Hemen burada yüz seksen dereceyi oluşturuyorum. Evet, yüz seksen derece nedir? Bunun tam yarısıdır. Evet, burası ne oldu? yüz seksen derece oldu. Yani ne miktarım? Soğan miktarı. Geldim sarımsak ve patatesler için. Sarımsak miktarı yirmi beş ton. yirmi beş ton. Bakın şöyle yazabilirim. yüz ton, yüz seksen derece ya da ilk baştaki gibi iki yüz ton, hep ondan gidebilirsiniz. Hemen sileyim. Siz de daha net görün. Öyle yazalım. Kafanız karışmasın. iki yüz ton üç yüz altmış derece olduğuna göre yirmi beş ton x'tir. Bakın içler dışlar çarpımı yaparım. Ya da bu bunun kaçta kaçı? Bakın sekize bölmüşüm değil mi? sekize bölmüşüm. Bunu sekize böldüğümde bu çıkıyorsa o zaman bunu da sekize bölmem gerekir. Kaç çıkar o zaman? kırk beş derece çıkar. Gördük mü? kırk beş derece. Hemen burada bir kırk beş derecelik açı çiziyorum. Çizdim. Burası da ne oldu benim? Sarımsak oldu. Gördük mü bu taradığım yer? E, geri kalan da zaten nedir? Patatestir. Açısını bulmama bile gerek yok ama illa bulmam gerekiyorsa nedir? yüz otuz beştir diyoruz. Ve geçiyorum. Yine söylüyorum bakın burada daire grafiklerini bilmeniz gereken şey şu. Tamamı üç yüz altmış derece ve orantı kuracaksınız. yüzde yüzü üç yüz altmış derece ise yüzde bilmem kaçı artık x derecedir şeklinde.
Devam ediyoruz. Bakın panomuzu da sildim. Yine bir daire grafiği verilmiş. Yukarıda verilen daire grafiği diyor. Bir tarladan elde edilen toplam dört yüz seksen ton mahsulün dağılımını göstermektedir. Buna göre yulaf arpadan kaç ton fazla mahsul vermiştir diye sormuş. Bakın şimdi toplam neymiş toplam? dört yüz seksen tonmuş. Toplam dediğimiz şey üç yüz altmış derecelik açı değil miydi? dört yüz seksen ton dört yüz seksen ton üç yüz altmış derece ise ne demiş bize yulaf? Yulaf neresi? yüz yirmi derece. Gördük mü? yüz yirmi derecelik açı x tondur diyeriz. Buradan da ne yaparız? X'i buluruz. Nasıl buluyorum? Bakın yine aynı mantıkla. Pratik istiyorsanız bu mantık. Yoksa içler dışlar çarpımı yapın. Devam edin x'i bulmaya. Bakın üç yüz altmış ile yüz yirmi arasında üçe bölünmüş. O zaman ben dört yüz sekseni üçe bölerim. yüz altmış tonu bulurum. Yulaf ne kadarmış? yüz altmış ton. Geldim bir sonraki arpa. Arpayı arıyorum. Arpanın derecesini bulabiliriz. yüz yirmi, seksen beş daha iki yüz beş, doksan beş ile topladım. Ne yaptı? üç yüz yaptı. Buraya ne kaldı o zaman? altmış derece kaldı. O zaman yine aynı mantıkla dört yüz seksen ton üç yüz altmış derecelik bir açıysa altmış derecelik açı x tondur derim. Bakın yine içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz ama yine pratiklik kazanacaksanız üç yüz altmış ile altmış arasında altıya bölünmüş. O zaman bunu da altıya bölerim. X dediğimiz şeyin kaç çıkar? seksen ton çıkar. Gördük mü? seksen. Arasındaki kaç ton fazla diye sormuş bize. Ne yapıyorum o zaman? yüz altmıştan sekseni çıkartıyorum. O da kaç kaldı? Evet, seksen ton kalmış oldu diyoruz. Bakın farklı sorular var şimdi çözeceğimiz. Bir diye başladık. Belediye başkanlığı seçimlerinde adayların aldığı oyların yüzdesini göstermek için aşağıdaki yöntemlerden hangisi daha etkili olur? Bakın yüzdelik dilimlerini göstermek için hangisi daha etkili olacaktır? Daire grafiği daha etkili olacaktır. Neden? Çünkü ne dedik? Seçimlerde falan hep oy miktarları daire grafiği en uygun olur demiştik. Geldim bir sonraki soruya. Az kaldı, merak etmeyin. Şimdi diyor ki yukarıdaki çizgi grafiğinde belirtilen aylarda iki firmanın sattığı ürünlerin değişimi gösterilmekte, değişimini vermektedir diyor. Buna göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır sormuş. Aman dikkat, yanlıştır sorularında. A firmasının en az satış yaptığı ay Kasım'dır diyor. Bakın A firması açık renkli olan, en az yaptığı yer gördük Kasım. Gerçekten de Kasım, bu doğru. B firmasının belirtilen aylarda toplam otuz dört adet satış yapmıştır diye sormuş. Bakalım B firmasınınki burası dört, burası altı, burası on dört, burası kaç? on. Topladım on, on dört daha yirmi dört ve topladım otuz dört. Bu da doğru. A ve B firmaları Şubat ayında aynı miktarda satış yapmışlardır diyor. Bakın Şubat ayında birleşmişler, aynı miktarda yapmışlar. Doğru.
A firmasının B firmasının satışını üç katından daha fazla yaptığı ay Ocak'tır demiş. Ocağa bakın. Ocak nedir? dört. Gördük mü? A firmasının A firmasının B firmasının satışını, B firması nerede? Burası on dört. üç katından daha fazla yaptığı diyor. A firması açık renk olan ne yaptı? Tam tersi cümle kurmalıydı. Bizi yanıltmaya çalıştı. Cevabı direkt bulduk. Geldim bir sonraki üçüncü soruya. Azıcık daha indireyim aşağıya. Elma var orada. Mavi olan elma. Soruları daha net görelim diye indirdim. Yukarıda verilen grafiğe göre ne demiş? Üretilen ürünlerin yüzde kaçı elmadır demiş. Yüzdesini sormuş. E, açısını bulabilirim buradan arkadaşım. yüz kırk dört. Bakın altmış dört ve seksen topluyorum. Ne yaptı buradan sonrasında? E, iki yüz sekiz. Bunu da topladım. iki yüz seksen sekiz yaptı. Gördük mü? iki yüz seksen sekiz derece. E, o zaman ben ne yapacağım şimdi buradan? üç yüz altmıştan iki yüz seksen sekizi çıkartacağım. Kaç derece elmaya kalmış onu bulmam gerekiyor. Hemen buluyorum. iki. Burada ne kaldı? beş. on beşten sekiz çıktı. Ne kaldı? Burada da yedi kaldı. yetmiş iki dereceymiş elmanın açısı. Yazdım burada. yetmiş iki derece. Dereceyi niye yazıyorsun? Santigrat diye yazmışım. Sıcaklık belirtiyoruz sanki. <laughs> Hadi devam edelim. Şimdi yüzde kaçı elmadır diye sormuş. Bakın yüzde yüzü. Hemen yazıyorum. Görüntümün yanına yazdım. Yüzde yüzü. Kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. E şimdi benim derecem kaç? yetmiş iki derece. yetmiş iki derece olduğuna göre yüzde kaçıdır? X'idir. Bilmiyoruz. Buraya bağlı olarak bakın yine pratiklik beşe bölmüş. O zaman bunu da beşe bölersem yüzü beşe böldüm kaç çıktı? yirmi çıktı. Sen istersen içler dışlar çarpımı yap. Yine yirmiye ulaşacaksın diyoruz. Ve devam ediyoruz. Son iki soruyla. Evet. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili ne yapacağız? Yeni nesil sorular çözeceğiz. Yukarıda verilen grafik iki farklı köyde doğan bebeklerin yıllara göre dağılımlarını vermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. B köyünde en çok iki bin on beş yılında doğum gerçekleşmiştir. Bakalım B köyünde en çok ne yapmış? sekiz, gördük mü? sekiz tane bebek doğmuş. Evet, en çok B köyünde iki bin on beş yılında yapılmış. iki bin on altı yılında doğan on bebeğin hepsi erkektir. Şimdi sen bu grafiğe göre erkek kız ayrımı yapabiliyor musun? Hayır. Hangi devirde kaldı erkek kız ayrımı? Yok öyle bir şey artık. Kızlar da erkekler de aynı. O zaman bu dursun. Zaten yanlışı bulduk. Bekleyelim. A köyünün nüfusu yıllara göre giderek azalmıştır diyor. Bakın A köyü ne? Sarı. Ne yaptı? iki tane bebekti. Sonra beş bebek oldu. Sonra altı bebek oldu. Sonra ne oldu? dört bebek oldu. Gördük mü?
Benim o zaman nüfusum gitgide azalmıştır diyebilir miyim ben? Hayır, diyemem. Bilmiyorum çünkü. En fazla bebek iki bin on yedi yılında doğmuştur diyor. Bakalım en fazla bebek orada mı doğmuş? sekiz, iki, A köyünde. Toplam burada on. Buraya bakıyorum, burada da on. Buraya bakıyorum altı. Buraya bakıyorum iki, altı, iki daha ne yaptı? sekiz yaptı. Buraya bakıyorum dört. Buraya bakıyorum üç. Burası da kaç yaptı? yedi yaptı. En çok hangi yıl çocuk doğmuş? iki bin on beş ve iki bin on altı yılında doğmuş. O zaman biz ne diyoruz? Kesinlikle yanlış olan D diyoruz. Neden? Çünkü ben burada erkek mi kız mı bilmiyorum. Bu bir kesinlik yok. Bana öyle bir kesin bilgi vermemiş. Nüfusun azalıp azalmadığını bilebilmem için ölümleri de bilmem gerekiyor. Bunu da vermemiş bana. Ben bu grafiğe baktığım zaman bunlara bilgiye sahip değilim. Kesinlikle yanlış olan ise ne? iki bin on yedi yılında en fazla bebek doğmuş olması. O yüzden ne diyoruz? Bu soruda cevabımız D şıkkı diyoruz. Ve geldik son soruya. Bir hafta boyunca iki ilin sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre iki ilin sıcaklığını gösteren en uygun grafik türü aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir arkadaşım? Demin yapmıştık, sıcaklık neydi? Artış azalış önemli değil miydi? O zaman en iyi ne olacak? Çizgi grafiği olacak sıcaklık gösterimlerinde. Çünkü sıcaklıkların artılışı, artışı, artılışı, artışı, eksilişi önemli diyoruz. Ve ne yapıyoruz? Konumuzu burada bitirmiş oluyoruz. Yine söylüyorum. Sütun grafiği karşılaştırmalarda, çizgi grafiği artış azalışları göstermede, daire grafiği ise daire grafiği ise en önemli grafiklerimizden bir tanesi. Ne yapıyoruz? Bir verinin o bütün veri grubundaki payını bulabilmemiz için önemli diyoruz. Dağılımını gösteriyor çünkü. Oylar, oy seçimlerde oyların dağılımını göstermek için falan çok e, kullanılır. E, zaten seçim zamanında göreceksiniz, görüyorsunuz da. Peki nasıl buluyormuşuz daire ile ilgili işlemleri? Orantıdan buluyoruz. Doğru orantı sorusudur, tamam mı? üç yüz altmış dereceyi hiçbir zaman unutmuyorsunuz. yüzde yüzü üç yüz altmış derece. Bunlar aklınızın köşesinde kalıyor ve dersimizi noktalıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu videoyu izlemişsek beğenmeyi unutmuyoruz. Hala abone olmayan arkadaşımız varsa lütfen alttaki abone ol butonundan abone ol butonuna tıklasın. Sonra yanındaki zil bildirimlerini açsın ki biz de mesajlarımızı hemencik görebilsin. Ne yapacağız arkadaşlar? Kendimize iyi bakacağız. Hoşça kalacağız. Görüşmek üzere diyorum.